Merhaba değerli arkadaşlar. on beşinci denemeyle yine karşınızdayım. Birinci sorumuz bir kimyasal denge sorusu. Yukarıdaki şekilde, yukarıdaki şekilde beş yüz litrelik boş bir kaba konulmuş N H üç gazının gaz fazında ayrışma grafiği vermiştir. Buna göre grafikte yer alan ve en küçük tam sayılarla denkleştirilmiş denklemin derişimler cinsinden denge sabiti yani K C kaçtır? Şimdi arkadaşlar boş bir kaba N H üç gazı alınmış. Bir denge tepkimesiyle N iki ve üç H ikiye ayrılmış. Şimdi en küçük tam sayılarla denkleştirilmiş olduğuna göre dediğine göre arkadaşlar iki yazdım ve şu anda bu tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirilmiş oldu. Şimdi arkadaşlar böyle bir soruda K C istediğine göre sizi artık ilgilendiren kısım sadece denge anı. Yani H iki örneğin denge anında kaç mol? üç mol. Buraya üç mol yazalım. Örneğin N H üç denge anında kaç mol? iki mol, iki mol yazalım. Örneğin denge anında N iki kaç mol? bir mol olur. Hepsinin denge anında mol sayıları bildiğime göre e, bana molariteleri yani derişimleri lazım. Kabın hacmi beş yüz mililitre olduğuna göre bölü sıfır virgül beş litre bölü sıfır virgül beş litre bölü sıfır virgül beş litre yaptım. Burası dört molar yaptı. Burası iki molar yaptı. Burası da altı molar yaptı. K C ürünler bölü girenler. Ürünlerden başlayalım. Örneğin H iki kaç molar arkadaşlar? altı molar. altı moların küpü altı çarpı altı çarpı yapabilir miyim? Evet. Çarpı N ikinin birinci kuvveti. O zaman N iki bir kez yazacağım. Bölü e, N H üçün yani dört moların karesi. dört çarpı dört. Arkadaşlar burada sadeleştirdiğiniz zaman iki. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığınızda gördüğünüz gibi yirmi yedi çıkar. Cevap C şıkkı olur. Dikkat etmeniz gereken sorunun esas noktası idi. Mesele buydu. İkinci soru bir gaz sorusu arkadaşlar. Aynı sıcaklıkta kaplar arasında K musluğu açılıyor. K musluğu burada arkadaşlar. Son durumda kaptaki toplam basıncı iki nokta sekiz A T M olduğuna göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci kabın hacmini iki litre vermiş, ikinci kabın hacmini vermemiş. Biz toplam basınçtan Boyle yasasından giderek, gazların karışımından giderek oradaki V'yi bulabiliriz. Nasıl? Şöyle P bir çarpı V bir artı P iki çarpı V iki eşittir P son çarpı V toplamdan gidebiliriz. Helyum gazının basıncı başlangıçta dört A T M. Kabın hacmi kaç litre? iki litre artı. Buradaki basınç yani ikinci kaptaki neon gazın basıncı kaç? iki A T M. Hacmi ne? V.
Son durumda toplam basınç iki nokta sekiz A T M çarpı toplam hacim. Toplam hacim iki litre buradan, V litre de buradan iki artı V litre olur. Arkadaşlar burası dört çarpı iki sekiz. Burası iki V. iki nokta sekizi içeriye dağıtırsam beş nokta altı artı iki nokta sekiz V olur. Şimdi arkadaşlar beş nokta altıyı bu tarafa atarsam sekiz eksi beş nokta altıdan burası iki nokta dört yapar. iki V'yi sekiz, iki nokta sekiz V'nin yanına atarsam burası sıfır nokta sekiz V yapar. Böylelikle V buradan kaç olur arkadaşlar? üç olur. Demek ki buradaki kabın hacmi üç litre. Üçüncü öncülde onu sormuş arkadaşlar. Ve üç litredir demiş. Doğru. Şimdi musluk açıldıktan sonra birinci öncülü anlatıyorum arkadaşlar. Neon gazın öz kütlesi artmıştır diyor. Yanlış. D eşittir M bölü V'ye göre. Neon gazının musluk açıldığında kütlesi değişir mi? Hayır. Ama hacmi artar. Hacmi arttığı için öz kütlesi ne olur? Azalır. Birinci ifade bu yüzden yanlış olur. Helyum gazının yüzde altmışı ikinci kaba geçmiştir. Değerli arkadaşlar, musluk açıldığında toplam hacim iki artı üçten beş oluyor. beş litre tamamını yüz olarak düşünecek olursak üç litre kaba ne kadar gitmiştir diyeceğiz. beşten üç litreye giderse yüzde kaç gider? O da yüzde altmış olur. Böyle basit bir yöntemle de çözebilirsiniz. Doğru. Üçüncü, dördüncü ifade neon gazının kısmi basıncı. Arkadaşlar kısmi basınçları her zaman böyle çözebilirsiniz. P bir çarpı V bir eşittir P kısmi çarpı V toplam. Bir gazın tek başına bütün bir kapta yaptığı basınca kısmi basınç denir. Neon gazından bahsediyoruz. Neon gazının başlangıçtaki basıncı kaç A T M? Gördüğünüz gibi iki A T M. Buradaki hacmi kaçtı? V'ydi. Yani üç litreydi. P kısmi çarpı toplam hacim ne oldu? beş. Bakın arkadaşlar iki çarpı üç altı bölü beş ve buradan da bir nokta iki A T M yapar. Bir dışındakilerin hepsi doğru olur. Yani arkadaşlar iki, üç, dört doğru olur. Doğru cevap C şıkkı olur diyeceğiz. Üçüncü soru bir bağ enerjisi sorusu. yüz yirmi santigrat derecede bazı bağlar ve enerjileri verilmiştir. Buna göre aynı sıcaklıkta suyun molar oluşması. Arkadaşlar molar oluşum olabilmesi için girenlerin element olması gerekiyor. H iki artı bir bölü iki O iki oluşan bileşik olacak ve kat sayısı bir olacak. İşte bu suyun molar oluşum ısısı denklemi olur. Bağ enerjisi yöntemiyle hesaplamamızı istemiş arkadaşlar. Açık şekli H, H artı bir bölü iki oksijen çift bağ ok çektim. O H, H şeklinde olur. Delta H. Değerli arkadaşlar bağlarda delta H girenler eksi ürünler ya da delta H Kırılan bağ eksi oluşan bağ şeklinde hesaplayabiliriz. Delta H eşittir. Girenlerde arkadaşlar H H var gördüğünüz gibi. H H bağının enerjisi dört yüz otuz altı. Bitmedi. Artı bir bölü iki çarpı O ikininki kaç? dört yüz doksan sekiz. Bunu hesapladık. Bu girenler. Eksi ürünler. Ürünlerde O H iki tane var. Bakın arkadaşlar bir, iki. E O H iki çarpı dört yüz altmış dört olur. Arkadaşlar ben işlemimi yaptım. Eksi iki yüz kırk üç kilojul bölü mol olur. O zaman cevap şıkkı ne olur gençler? B şıkkı olur diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu hatırlamanız gereken nokta şu. E, mutlaka girenler eksi ürünler olduğunu hatırlamanız gerekiyor. Dördüncü sorudayız. Bir kimyasal tepkimelerde hız sorusu. Arkadaşlar X katısı Y gazı, Z gazı yukarıdaki tek basamak tepkimede farklı sıcaklıklarda gerçekleşme grafiği verilmiştir. Hangisi yanlıştır diyor. T birin altındaki taralı alan bu. T ikinin altındaki taralı alan ise bu. Arkadaşlar dolayısıyla T iki sıcaklığı T bir sıcaklığından daha büyüktür yorumu yapılır. Hız da arkadaşlar yine T birdeyken daha büyük olduğu, çünkü sıcaklık arttıkça tepkime hızı artar ifadesi var. T iki sıcaklığı T bir sıcaklığından daha büyüktür. Doğru. T iki sıcaklığı etkin çarpışma sayısı. Sıcaklık ne kadar fazla olursa etkin çarpışma sayısı o kadar fazla olur arkadaşlar. Doğru. T bir sıcaklığında aktifleşme enerjisi daha büyüktür. Yanlış olan bu. Arkadaşlar bakın bir kez daha söyleyelim. Aktifleşme enerjisi sadece neyle değişir? Katalizör ile değişir. Bunu unutmayın lütfen. Bu çok önemli bilgi. K hız sabiti T iki sıcaklığına daha büyüktür. Arkadaşlar sıcaklık artarsa K hız sabiti de ne yapar? Artar diyeceğiz. İfade bu. Bu da doğru. T bir sıcaklığında tepkime daha yavaştır. T bir sıcaklığı daha düşük sıcaklık olduğu için daha yavaş gerçekleşir. Dolayısıyla bu da doğru olur arkadaşlar. Aradığımız cevap C şıkkı olur diyeceğiz. Sıradaki soru bir e, çözelti sorusu. Sıvı karışımlar çözeltisi şey, sorusu. Yukarıda birinci ve ikinci kaplarda aynı şartlarda çözeltiler hazırlanmıştır. Arkadaşlar birinci kaptaki çözeltimiz C A C L iki kalsiyum klorür. Nasıl iyonlarına ayrışır? Kalsiyum artı klor iki tane olacak arkadaşlar. İkinci bileşiğimiz ise sodyum nitrat. Değerli arkadaşlar bunları nasıl iyonlarına ayrıştığını mutlaka bilmeniz lazım. Mutlaka.
Nasıl iyonlar ayrışır? Sodyum artı nitrat olarak ayrışır. Bakın bu kaç molarmış? iki molar. bire karşı iki ise bire karşı iki, ikiye karşı dört molar olur. Ortamda kaç molar iyon var değerli arkadaşlar? altı molar iyon var. Bu önemli. Diğerine bakıyorum. üç molar. bire karşı üç ise bire karşı üç, bire karşı üç molar. Ortamda altı molar iyon var. Bunu yazdıktan sonra sorunun çözümüne geçebilirim. A. Kaynama sıcaklıkları aynıdır. Aynıdır çünkü iyon derişimleri aynı. Arkadaşlar kaynama noktası ile iyon derişimi doğru orantılıdır. Kaynama noktası iyon derişimine bağlı olarak değişir. Anyon derişimi anyon eksi yüklü tanecik. Birincisi de klor eksi dört molar. İkincisi de nitrat eksi üç molar. Birinci çözeltide daha fazla doğru. Çözeltinin elektrik iletkenlikleri farklı. Yanlış. Arkadaşlar iletkenlik de iyon derişimine bağlı. Dolayısıyla gençler iyon derişimleri eşit olduğuna göre iletkenliklerin eşit olması gerekirdi. Çözünen maddelerin mol sayıları molarite eşittir N bölü V'ye göre arkadaşlar. Derişim iki N bölü birincisi için konuşuyorum. sıfır virgül üç. iki çarpı sıfır virgül üçten sıfır virgül altı mol. Üçüncüsüne bak, ikincisine bakalım. üç çarpı sıfır virgül ikiden bu da sıfır nokta altı mol olur. Yani çözünen maddelerin mol sayıları eşittir. Katyon derişimi arkadaşlar birincisine katyon kalsiyum iki molar. İkincisine katyon sodyum üç molar. İkinci çözeltide daha fazla değil mi? Evet. Gördüğünüz gibi böyle olur. Cevap C şıkkı olur diyeceğiz. Altıncı sorudayız. Bir organik kimya sorusu. Aşağıda bazı organik bileşiklerin formülleri ve karşılarında isimleri verilmiştir. Hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar birinci bileşik A şıkkındaki bileşik bir eter. Eter de kısa olan kısım e, ana zincire yakın yerden başlar ama bu bir siklo olduğu için direkt buraya bir diyeceğiz. bir, iki, üç, dört. Diğer taraftan gelseydik de dört yapacaktı arkadaşlar. beş, altı. Bu iki karbonlu olduğu için etoksi, birde olduğu için bir etoksi, dörtte metil var, dört metil sikloheksan. Doğru olur bu. Bakın bu bir eter. Arkadaşlar şurası bir karbonlu olduğu için metoksi benzen doğru. E, eterdeki alkoksi grubu ve metil aynı karbonda. bir, iki, üç, dört, beş, altı fark etmeyecek. bir metoksi, bir metil sikloheksan olur. Doğru. Bu bileşiğe bakalım. Bu bir keton. Bakın metil, fenil, keton. Doğru. Bu bir fenil. Bu da bir fenil. Difenil ama eter değil arkadaşlar. Buna dimetil, e, difenil keton demesi gerekiyordu. Dolayısıyla yanlış olan bu olur. Eter dediği için yanlış. Tamam arkadaşlar. Olay bu. Sıradaki soru. E, sıradaki soru arkadaşlar bir organik kimya sorusu. Yedinci soru. Organik bileşiğin yarı açık formülü verilmiştir. Hangileri doğru?
Şimdi burada arkadaşlar bir, iki, üç. O H'e yakın yerden başlıyoruz. Her bir karbonda bir tane O H var. Sistematik adı bir, iki, üç propan triol'dur. Doğru. Ya da arkadaşlar bu diğer ismiyle bunun adı gliserindir. Hem primer hem de sekonder alkol özelliği gösterir. Arkadaşlar O H'ın bağlı olduğu karbona alfa karbon diyeceğiz. Alfa karbonda bakın iki hidrojen var. Bu karbon primer. O zaman alkol de primer alkol olur. Alfa karbonu burası O H'ın bağlı olduğu karbon. Bir hidrojen var. Sekonder. O zaman bu da sekonder alkol olur. Şu da primer alkol olur. Dolayısıyla daha önce çıkmış sınav sorusu aynı zamanda bu arkadaşlar. Bu alkol hem primer hem de sekonder alkol özelliği gösterir diyeceğiz. Şimdi ben alkolde arkadaşlar şöyle bir kısaltma yapıyorum. Passat iki yüz on. Eğer hidrojen üzerinden gideceksiniz. Yani primer alkolde O H'ın bağlı olduğu karbonda arkadaşlar iki hidrojen olur. Sekonder alkolde O H'ın bağlı olduğu karbonda bir hidrojen olur. Tersiyer alkolde O H'ın bağlı olduğu karbonda hiç hidrojen olmaz. Yani Passat iki yüz on. Bu şekilde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru. üçe bakıyorum. Yaygın adı glikol diyor. Yanlış, az önce söyledim. Gliserindir arkadaşlar ya da gliserol deriz. Doğru cevap bir ve iki olur. Üçüncü ifade yanlış olur. Sıradaki soru. Aşağıda bazı organik bileşiklerin gösterimi ve sınıfı verilmiştir. Hangisinde yanlış verilmiştir diyor. Arkadaşlar bu bileşiğe baktığınız zaman şurası O H, bu karboksilik asit. Karboksilik asitler, bakın biraz daha derli toplu gösterelim. Böyle de gösterilebilir arkadaşlar. Böyle de gösterilebilir. Doğru mu? Doğru. Şu bileşik burada bakın hidrojen var. Bu bir aldehittir. Keton demiş. Yanlış olur arkadaşlar. Bu şekilde net bir şekilde gösterelim. Veya değerli arkadaşlar böyle de gösterirse bu da aldehit anlamına gelir. Bu ester arkadaşlar. Bakın şurada ester şeklinde O R şeklinde yazılmış. Bu ester, bu da doğru. Bu bir keton. Kapalı olarak yazılması sizi kandırmasın, değiştirmesin arkadaşlar. Bu bir keton. Böyle de yazılabilir, böyle de yazılabilir. Doğru. R O R, R O R, eter. Doğru olur. Bu yüzden arkadaşlar bu şekilde söyleyebiliriz. Sıradaki sorumuz dokuzuncu soru. Bir organik kimya giriş sorusu. Azotun proton sayısı yedi. beş A grubunda üç bağ yapar. Hidrojen bir A bir bağ yapar. Aralarında arkadaşlar N H üç üzerinde bir çift ortaklaşmamış elektron var. Dolayısıyla bunun VSEPR gösterimi merkez atom A, bağlı grup sayısı bir, iki, üç. Bağlı grup sayısı yerine sigma bağ da diyebiliriz arkadaşlar. X üç ortaklaşmamış bir çift olduğu için E de olması gerekiyor. A şıkkında A X üç demiş. Yanlış olan bu olur.
Merkez atom, azottan bahsediyoruz. Arkadaşlar sigma bağ sayısı kadar hibritleşme yapar. Bir elektron çiftini sigma bağ olarak sayarsanız bir, iki, üç, dört. dört olduğu için S P küp yapmaz mı? Evet. Molekül geometrisi üçgen piramittir. Bu da doğru. Bir de arkadaşlar bir yeri gelmişken bununla ilgili e, bir açıklama yapmak istiyorum ben. E, N H üçte açı yüz yedi derecedir arkadaşlar. Gençler şu an piyasadaki birçok kitapta maalesef üç yıl önceki bilgi yer alıyor. Yani yüz yedi nokta üç diyorlar. Ama açın Milli Eğitim kitaplarına bakın, son üç yıldır dört yıldır yüz yedi, yüz yedi, yüz yedi diyor. Ve değiştirilmediği için siz onu öyle algılayabilirsiniz. Lütfen bunu hatırlayın. Milli Eğitim kitaplarını açıp bakmanızı tavsiye ediyorum. Açı yüz yedi derecedir. Dikkat edin. Yoğun fazla molekül arasında hidrojen bağı var. Evet. H azota bağlı olduğu için burada molekül arasında hidrojen bağı oluşabilir anlamına geliyor. Molekülde arkadaşlar şunu buraya bir kez daha çizeyim. N H H H. Şu azot S P küp değişmesi yaptığı için buradaki sigma hidrojen S de bittiği için S, azot S P küp değişmesi yaptığı için S P küp. O zaman S S P küp örtüşmesiyle oluşmuştur denir. Aradığımız cevap A şıkkıydı arkadaşlar. Böyle diyebiliriz. Sıradaki soru onuncu soru bir pil sorusu. Pil soruları gerçekten dikkat isteyen bir şey arkadaşlar. Özellikle benim hazırladığım pil sorularında birçok arkadaşımız takılıyor ama dikkat etmenizi tavsiye ederim. Aşağıda bir elektrokimyasal pil sistemi ve bu sistemde yer alan elementten yükseltgenme yarı pil potansiyelleri verilmiş. Arkadaşlar burada birinci tuzak ne? Sadece buradaki değerlere bakarak büyük olan anottur derseniz soru gider. Birinci tuzak bu. Adam indirgeyerek vermiş. Sen bunları karşılaştırabilmek için yükseltgen hale getirmen lazım. Gerçekte bakırın yükseltgenme potansiyeli eksi sıfır nokta otuz dört volttur. Sen yükseltgersen eğer bu indirgemiş olarak vermiş. E bakın nikeli zaten yükseltgenmiş olarak vermiş. sıfır nokta yirmi beş volt. Buradaki değerlere bakacak olursanız kim anot olur arkadaşlar? Nikel anot olur. Cu yani bakır katot olur. Peki arkadaşlar nikel anot olduğuna göre nikel yükseltgenirse E sıfır değeri sıfır nokta yirmi beş volt. Şimdi bakır katot olduğuna göre arkadaşlar katota indirgenme olur. Benim de bakır indirgemem lazım. E zaten indirgemiş olarak vermişti. Bakır artı iki e, bakır olarak yazdım. E sıfır değeri artı sıfır nokta otuz dört volt. Taraf tarafa topladığımda arkadaşlar denklemi buldum. Nikel Bakır artı iki, nikel artı iki artı bakır. Değerli arkadaşlar, standart pil potansiyeli, standart. Standart pil potansiyeli sıfır nokta elli dokuz volt olur. Standart diye üç kere de vurguluyorum. Ne demek bu? Yani bulduğum ifade eğer derişimleri bir molar birer molar olsaydı. Ama dikkat ederseniz burası birer molar değil. Bakırın derişimi sıfır nokta bir molar. Yani sıfır nokta elli dokuz volt olmayacaktır arkadaşlar. Doğruyu arıyorum. Dikkat edin, A şıkkı yanlış olur. B şıkkında diyor ki bakır anot, nikel katottur. Yanlış. Yukarıda söyledik arkadaşlar. Nikel anot, bakır katot olur. Elektron akımı, elektron akımı her zaman anottan katoda doğru gider. Kim anot? Nikel. Nikel hangi kap? X kabı. X kabından Y kabına gider ifadesi doğru. D şıkkına bakalım. X kabına nikel artı iki derişim azalır. Nikel anottu. Anotta derişim her zaman artar. Yanlış. Bu doğru oldu. Azalır dediği için yanlış arkadaşlar. Aradığımız cevap değil demek istedim. Tuz köprüsünden anyonlar anota gider. Anot kim? X kabı. Anyonların anota yani X kabına gidiyor demesi lazımdı. Yanlış. Bizim aradığımız cevap C şıkkıydı. C şıkkı doğru olan da arkadaşlar. Böyle diyebiliriz. Sıradaki soru on birinci soru. Bir e, K Ç Ç sorusu. Arkadaşlar şu bileşikleri Ö S Y M son yıllarda özellikle böyle yazıyor ki birinci tuzak bu olsun istiyor. Demir üç hidroksit dediğine göre demir bu bileşiğinde artı üç almış. O H eksi bir. Bileşiği oluşturmak istiyorum önce size. F O H üç olur. Bileşik bu. Şimdi burada söylediği üzere O H'ın derişimini bulalım önce. N bölü V. O H'ın mol sayısı kaç arkadaşlar? altı çarpı on eksi dört mol bölü hacim sıfır nokta iki litre, iki yüz mililitre. Bunları sadeleştirdiğimde üç. Bununla bu giderse on üzeri eksi üç molar olur. Bu O H. F O H üç demir üç hidroksit. Demir artı üç olarak karışmamış mı? Ben O H'ın derişimini üç çarpı on eksi üç molar. üçe karşı bu ise bire karşı on eksi üç molar olur. K Ç Ç on eksi üçün birinci kuvveti. O H'ın katsayısı üç olduğu için üç çarpı on eksi üçün üçüncü kuvveti olur. Dolayısıyla K Ç Ç yirmi yedi çarpı on eksi on iki olur. Ya da iki nokta yedi çarpı on eksi on bir olur. B şıkkında olduğu gibi. Olay bu arkadaşlar. Devam edelim. on ikinci soru. Bir nötrleşme, daha doğrusu bir titrasyon sorusu. Dikkat edelim. P H on üç olarak verilen bir bazın üzerine bir asit ekleniyor. Kullanılan asitin P H değeri, sulu çözeltide P H değeri kaçtır demiş. Tam nötrleşme M bir V bir tesir değerli bir. M iki çarpı V iki çarpı tesir değerli ikiden gidebiliriz. Arkadaşlar P H on üç olduğuna göre yirmi beş santigrat derecede P O H birdir. Bana O H lazım. O H on eksi bir. Birincisi baz olduğuna göre buraya on eksi bir yazdım. Kullanılan bazın hacmi ne? yüz mililitre olduğu gibi yazdım. Tesir değerli kaç? bir. Kullanılan asitin derişimini bilmiyorum. H iki S O dördün derişimini bilmiyorum. Çarpı tam yedi olduğundan ne kadar eklemişim arkadaşlar? iki yüz çarpı tesir değerli iki. Sıfırlar gitti. Burada derişim arkadaşlar, derişim sıfır nokta bir bölü dört oldu. Yani sıfır nokta sıfır yirmi beş molar H iki S O dört oldu. Gençler, biz asitin derişimini bulduk. Hidrojen derişimi değil. Dikkat edin. Dolayısıyla arkadaşlar sülfürik asit iyonlarına iki hidrojen artı sülfat olarak ayrışır. Bu sıfır nokta sıfır yirmi beş molar ise bire karşı sıfır nokta sıfır yirmi beş ise ikiye karşı sıfır nokta sıfır beş molar olur. Beni ilgilendiren hidrojen. P H eşittir eksi logaritma sıfır nokta sıfır beş yerine beş çarpı on eksi iki olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. Düzelteyim bunu. Logaritma A çarpı B, logaritma A artı logaritma B şeklinde yazılabilir. Bu başa gelirse iki eksi logaritma beş olur. iki eksi logaritma beş. Logaritma beş gördüğümüzde ne yazacağız? sıfır yedi. O zaman ne olur arkadaşlar? bir nokta üç olur. Cevap C şıkkı olur. Son sorumuzdayız değerli arkadaşlar. Yukarıda verilen faktörlerden hangileri hem tepkime hızını hem de hız sabitini etkileyen faktördür? Böyle bir soruda ikisini ayrı ayrı yazıp kesişim kümesine bakabilirsiniz. Ben yine de K hız sabiti yazmanızı tavsiye ederim. K hız sabiti neye bağlıydı? Cins. Sonra T S K. Yani temas, sıcaklık ve katalizör. Derişim var mı arkadaşlar? Yok. Derişim yok. Derişim hızı tek etkiler. Derişim K sabitini etkilemez. Temas yüzeyi tepkime hızını da artırır. K sabitini de artırır. Sıcaklık tepkime hızını da artırır. Ee, aynı zamanda arkadaşlar tepkimenin hızını da hız sabitini de artırır. Katalizör de öyle. O zaman arkadaşlar bir, üç, dört olur. Doğru cevap A şıkkı olur. Ve böylelikle bu denemenin de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar.